Buca'nın Çınarları'nın buluşma noktası. Merhabalar.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar.
Ee, Kazım Çırak yok mu?
Evet.
Ha, yakın zaten.
Aa, ne güzel. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun.
Baktım böyle çok güzel birisi şey çalıyor. Bir yaşlı yani bir adamcağız gariban böyle. Beyaz giyme toz böyle şey, Müzikle hüzünlü öyle güzel.
Hmm, ne güzel.
Dedim ki hemen kalkın bakayım kimmiş bu dedim. Özellikle cadde olayı.
Biz sizleri her zaman ağırlamaktan onur duyarız, mutlu oluruz. Amacımız da bu zaten, hizmet vermek. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Saatler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok memnun kaldım valla.
Sizleri daha iyi şartlarda nasıl hizmet veririz? Onun kaygısıyla, onun hizmet niyetiyle çalışıyoruz. Önemli olan sizin memnuniyetiniz. Memnunsanız biz de mutluyuz.
Aa, memnun, sağ olun, teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Hizmetiniz için çok teşekkürler.
Sizlerin rahat yaşaması, sizlerin konforu, sizlerin mutluluğu bizim önceliğimiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Valla sizinle hep tanışmak istiyordum ama bir türlü göremedim.
Kısmet bugüneymiş. Burayı faaliyete geçirdik.
Evet, çok iyi oldu bizim için. Çok çok iyi oldu.
Burası hem daha böyle erişimi daha kolay, e, düz ayak, merdiven yok. Burada daha rahat ortamlarda hizmet alırsınız. Hem de yan tarafında burada bir kiosk koyduk. Orada da e, çay kahve hizmetimiz, işte ufak tefek yeme içme hizmetleriyle. E, daha da bunu çoğaltacağız. Böyle Buca'nın birçok yerlerine koymayı düşünüyoruz. Yine böyle park alanlarına, farklı farklı bölgelerde, farklı farklı alanlarda bunları da çoğaltmış olacağız böyle bu şekilde.